Merhaba canlarım, bir falda daha sizinle beraberim. Evet, bu iskambil falına başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın diyorum. Gülnar adlı izleyicim için bakıyorum. Evlilik var mı diye sormuş. Kartlarımızı açıyorum. Şöyle. Evet. Evet Gülnar'cığım, sana çok güzel, çok şanslı, mutlu bir evlilik var. Karşına gelen kişi esmer. Esmer ve çok heyecanlı, genç, güzel bir insan var senin karşında. Dinamik, aktif, böyle bir insan ve çok büyük bir aşk, çok büyük bir sevgi var ve maddi durumu iyi bir insan gelecek. 3-4 vakte kadar, yani 4 hafta 4 ay içerisinde çok güzel bir evlilik var sana. Çok güzel bir aşk var. Şans kartında kapıda, çok şanslı olacaksın. Bu benim şansım deyip senin kapına gelecek diye görüyorum. Evet, açıyorum böyle. Araba kartı şöyle açıldı. Ters anlama geliyor böyle açıldığı zaman. İkisi de böyle açıldı. Ters araba kartı, ters kupa dörtlüsü var. Kupa dörtlüsü mesela hayalcidir. Hayalci düşündüğünü ve düşünceni de gerçekleştireceğini anlatıyor bu kart. Hayallerinden sıyrılmanı, gerçek dünyaya dönmeni anlatıyor. Düşünüyor. Seni sevip düşünen ve sana teklif etmeyi düşünen biri var. Ve bu araba kartı da senin istediğinin, yani evliliğinin olacağını gösteriyor araba kartı. Öyle gösteriyor. Bu da kupa dörtlüsü kartı ve bu da senin duygusal açıdan şanslı olacağını gösteriyor. Duygusal açıdan çok duygulara çok önem verdiğini ve duygusal bir insan olduğunu gösteriyor. Ve duygusal açıdan istediğin beklentiyi alacağını gösteriyor bu kartlar. Araba kartı da gerçekten istediğinin olacağını gösteriyor ama biraz çabalamak zorundasın. Emek vermek zorundasın. Çünkü bak, kıskançlıktan dolayı sevdiğin üzülmüş burada, görüyorsun. Böyle bir üzüntüden sonra aşkla ilgili düzelme var. Şans kartı var. Nedense kıskançlıkla sevdiğinin arasına birisi girmiş senin. Biri var senin hayatında. O kişi sana geri dönecek ama sen araba kartı terse dönmüş. Kupa dörtlüsü de ters çıktı burada. Bu da demek oluyor ki senin daha dikkatli olman gerekiyor ve daha mutlu yarınlara adım atman için kendine bir bakman gerekiyor. Kendi davranışlarını gözden geçir ve ona göre ne istediğinin kararını ver diye görünüyor burada. Ve bu kart genelde senin istediklerinin olacağını ama biraz geç olacağını söylüyor. Dediğim gibi zaten 4 ay, 4 hafta, 4 günlük bir süre var. Ve bu zarfında çok güzel bir aşk, maddi açıdan durumu iyi birisi var. Üzülüyor seninle konuşamadığı için ve çok şanslısın. Senin onun şanslı olduğunu düşünüyor ve lütfen kendine bir şans ver ve olumsuz düşünceleri at diyorum sana.
Ve istediğine ulaşma kartı bu. Ve bir şeylerden dolayı kaybedilmiş fırsatları da anlatıyor bu kart. Ve o fırsatları iyi değerlendirmeye çalış. Şansın bol olsun, açık olsun. Sana evlilik var diye görüyorum buradan. Ama kendini değiştirmen gerekiyor, çabalaman gerekiyor ve kıskançlık duygularını bastırıp kendini arındırman gerekiyor diye görüyorum. Aşırı kıskançlık iyi değil çünkü. O yüzden de böyle bir şey çıktı. Umarım mutlu olursun diyorum. Falımı kapatmadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın diyorum. Sizi çok seviyorum canlarım.